Vallahi açık bir şey söyleyeyim sizlere. Şu an buradayız ama bu video klipler, bu konuklar, biz buradan ayrılmak bile istemiyoruz. Çünkü hakikaten çok renkli bir program olduğunu düşünüyoruz. Ne dersin?
Ben de aynı şekilde süper gidiyor her şey.
Peki öyleyse bir misafirimiz daha varmış. Arkadaşlarımız uyarıyorlar. Biz burada olduğumuz için kim geliyor kim gidiyor tam farkında değiliz ama bildiğim kadarıyla Aslı gelmiş herhalde. Starzone stüdyosuna bağlanıyoruz. Onur'un misafiri Aslı. Onurcuğum, söz sizde.
E, Ayhan ve Irmak merhaba. Starzone stüdyosundayız tabii ki yılbaşı akşamında ve yanımızda çok sevdiğimiz bir konuğumuz var. Aslı bugün burada. Merhaba Aslı, hoş geldin.
Merhaba Ayhan Irmak, nasılsınız? <laughs> İyi yıllar.
Sağ olun, neciyiz falan diye ben burada taklit. Evet, iyi yıllar dedi sevgili Aslı. Starzone stüdyosunda kendisini ağırlamaktan, Number One T V'de ağırlamaktan çok memnunuz. Gerçekten benim de severek dinlediğim albümleri böyle hiç kaçırmadan aldım.
Çok teşekkür ederim.
Hatta internetten korsan download etmediğim sanatçılardan bir tanesi sevgili Aslı.
Tam atlıyordum, kurtardın. Tamam.
<coughs> Peki iki bin sekiz yılında korsan falan diye böyle giriyormuşum. Sevgili Aslı, tekrar hoş geldin. iki bin sekiz yılında e, nasıl geçti Aslı için? Onu biraz e, anlatmak ister misin?
<laughs> Tabii iki bin sekiz, e, iki bin yedi ortasında albüm çıktığı için son albüm, e, iki bin sekiz dolayısıyla yoğun geçtiğini söyleyebilirim. E, yani hem iki bin yedinin sonu hem iki bin sekiz, e, hem bol bol konserler vererek ve albüm tanıtarak geçti. E, işte iki bin sekiz yılı içerisinde, e, Gitmiş Gibisine klip çektik bu albümden, üçüncü klibi çektik. E, du-, yani aslında müzik açısından benim, ben ve müzik açısından <laughs> gayet iyi bir sene oldu. Onun dışında, e, özel hayatımda iki bin sekizde ne oldu diye düşünürsem, yok özel hayat derken çok alakasız bir konuya gireceğim.
<coughs> Yo yo. Hı hı, estağfurullah.
Aslında biraz, e, işte sağlık sorunlarıyla geçen bir sene oldu diyebilirim.
Hmm.
Yani sadece kendi açımdan değil, ailem açısından da biraz, e, sağlık problemleriyle uğraştığımız bir sene oldu.
Hı hı.
İnşallah iki bin dokuz öyle olmaz.
İnşallah ya. Benim de kendi açımdan falan diye burada anlatmaya başlıyormuşum.
<laughs> Anlat tabii, niye?
Aslında boğaz ağrısıyla başladı her şey.
Sadece ben mi <laughs> konuşacağım?
Yo yo, sen varken burada neden canım? Number One izleyicisi, dinleyicisiyle buluştum bugün.
Estağfurullah.
Peki iki bin sekiz yılında biz Aslı'nın şarkılarını bayağı bir doyduk. Şimdi iki bin dokuz yılında yeni Aslı şarkıları gelecek mi? Maxi bir single mı olur yoksa single mı olur yoksa hangi yöntemle yeni bir albüm yapmayı düşünüyorsun?
Yani iki bin dokuzun içerisinde yeni bir albüm olması zor gözüküyor ama
Beep. Pardon. Ben de yani albüm bekleyen, beklentisi olan biri olarak üzüntü duyarak.
<laughs> ama iki bin dokuzda, e, yani belki senin de dediğin gibi single olabilir.
Hı hı.
Çünkü, e, şu dönemde aslında, e, çok zaten albümlerin hiç satmadığı ve krizin gittikçe büyüdüğü bir noktada bütün bir albüme açıkçası emek sarf edip sonra, e, o albüme verdiğim emeğin <laughs> heba olduğunu görmek istemiyorum, ne yalan söyleyeyim.
Evet ya, korkunç oluyor.
E, o yüzden belki iki bin on senesi içerisinde yapmayı düşündüğüm albüm için bir yandan çalışırken bir yandan da iki bin dokuzda hem insanları fazla bekletmemek adına hem de, e, kendimi de bir yandan tabii tatmin etmek adına, e, Yeni şarkılar insanlara sunabilirim ama bu full bir albüm şeklinde değil de belki teker teker bir single, belki farklı bir proje olabilir.
Belki internetten belki hani dağıtma yöntemi olabilir. Son dönemde tercih edilen.
İnternetten olabilir veya özel bir şekilde e, hem müzik marketlerden bulabilecekleri bir single olabilir. Yani hani bunları da kendi içimizde konuştuğumuz için şimdi çok net konuşmak istemiyorum. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım diye.
Hmm, tamam. Tiyolar olabilir.
Hani var, böyle planlar var, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
<laughs>
Umarım iyi olur ya çünkü seni gerçekten çok beğeniyorum. Şahsi fikrim tabii ki bu.
Çok mersi.
Number One T V izleyenlerin de beğendiğini biliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Özellikle Stars On stüdyosunda Stars On izleyicisi beğeniyor. Efendim? Bir soru var içeriden.
Onurcuğum teşekkürler. Tabii ki bir sorumuz var. Aslı'yı yakalamışız, hele bir soru soralım değil mi? Çünkü hep soruyoruz iki bin sekizde nasıl geçti, nasıl oldu diye.
Hı hı hı.
Ben e, Irmak'cığım Aslı'nın özellikle konser performanslarını çok beğeniyorum.
Değil mi? Çok enerjik.
Tabii tabii tabii. iki bin sekizde hiç izleyebildin mi Aslı'nın konserini? Öyle bir...
Birkaç tanesini gördüm ve çok eee, hareketli, çok eee, enerjikti.
Evet. O zaman biz aynı soruyu tekrarlayalım. iki bin sekiz yılı içerisinde Aslı'cığım sen de beni görüyorsun zaten şu an. Unutamadığın bir konser var mı? Onunla ilgili bize bir bilgi verirsen çok seviniriz.
Hmm, iki bin sekiz yılında unutamadığım bir konserim.
Hayır yok. Peki çok teşekkür ederim. <laughs> Düşünsene.
Hayır bilmem öyle, e, şimdi pat diye sorulunca bakayım hani iki, iki bin yedi desen aslında hani Rock'n'Coke güzel e, bir konserdi.
Pat diye sorulunca bu soruya cevap çok zor. Hı hı.
Yani güzel bir e, festivaldi. Dolayısıyla onu söyleyebilirim. iki bin sekizde yani ben üniversite konserlerinden çok zevk alıyorum.
Ailece toplandığımız falan.
O yüzden hani şu üniversite bu üniversite demeyeyim ama üniversitelerde verdiğim konserleri genellikle hep ayırıyorum başka bir tarafa.
Evet ya.
Çünkü e, e, aynen hem çok güzel bir elektrik oluyor.
Dinleyicisinin tar- şeyi bambaşka oluyor değil mi tadı? Çok iyi bir elektriği oluyor. Kesinlikle.
Havalar ısınmaya başlamış oluyor. Ee, öğrenciler işte ya finallerini atlatmış ya da finalle doğru gidiyor ama işte o sene sonunun verdiği enerji onlarda oluyor.
Evet, evet.
O yüzden çok zevkli. Üniversite konserlerini genelde ayrı bir yere koyarım. Bir de ben yani aslında o da çok farklı bir konser üniversite konserinin dışında. Ee, Hayal Kahvesi'nde ben iki bin sekiz yıl boyunca neredeyse her ay e, konserler verdim.
Evet, önünden geçerken her zaman seni prova yaparken de görmek çok etkili oluyor.
Hadi canım, <laughs> öyle mi?
Evet.
Gördün mü? Denk geldin mi?
Birkaç kez gördüm ama o zaman şey olmadığımız için, aramız iyi olmadığı için <laughs> sanki kavga etmişiz.
Aramız iyi olma, tanışmadığımız için diyebilirsin belki.
Tanışmadığımız için hani camı tıklatıp da açın açın kapıyı açın diyemedim. Mesela dört çarpı dörtte bunu lükse sahip oluyorum bazen. Çek buradayım buradayım falan diye böyle.
<laughs> Ya konserlerden önce birkaç saat önce soundcheck'te e, bulunabiliyoruz tabii.
Evet.
Yani her, e, tabii ki.
Keyifli oluyor. Ben de tantuniciden çıkmış oluyorum. Hemen orada bir tantunici vardır.
E, doğru.
Elde tantuni ile Aslı konsere giden tip merhabalar. Soğansız benimki falan diye böyle. Güzel olurdu gerçekten. Mutlaka bir tanesine gelmek isterim ben de.
Ya o evet herhalde Şubat ayında yine e, Hayal Kahvesi'nde konserimiz olacak.
Hı hı.
dört Şubat'ta. Dolayısıyla e, onlar da keyifli geçiyorlar.
Güzel.
Yani tamamıyla konsepti farklı. Çünkü hani küçük bir mekan ama daha sıcak, insanlarla daha sıcak bir şekilde e, kontak kurabiliyorsun, göz temasında bulunabiliyorsun.
Çok anne.
Ya böyle evde hep beraber <laughs> aslında bir yandan şarkı söylüyormuş gibi. Onu da seviyorum o sıcaklığı açısından.
Çok güzel ya. Evet, iki bin sekiz yılında da e, rock müzisyenleri, e, çok ciddi rock müzisyenleri ortaya çıktı. Hani belki önceden de bilinen ama bizim belki bilmediğimiz rock müzisyenleri çıktı. O yüzden şimdi tabii ki yeni yıl mesajları geliyor. Benim de cep telefonuma bir yeni yıl mesajı geldi.
Bu, bu Vodafone olunca böyle. <laughs>
Sevgili Onur, yeni yılın kutlu olsun diye bir mesaj gelmiş. Çok teşekkür ederim. Gönderen ismini de söylüyorum, evet. Söylemiyorum tabii ki. Uyuzluk olsun diye söylemiyorum. Telefonumuza da yeni yıl mesajları yağıyor. Peki iki bin sekiz yılında çok ciddi şeyler başardı Aslı. Çok teşekkür ediyoruz bugün stüdyomuzda Number One T V ailesiyle yılbaşını paylaştığı için. Abi mesaj daha geldi.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben mesajımı okurken acaba şey yapar mısın?
Ben e,
Bir mesaj vermek ister misin sen de?
tabii, tabii veririm ama neden sen telefonu <laughs> kapatmıyorsun yayında?
Number One. Ama olmaz.
Çünkü sponsorumuz Vodafone.
Aa, bip bip.
<laughs>
Ee, peki. Evet, şimdi Aslı'dan son bir e, mesaj alalım.
E, iki bin sekiz senesi umarım e, sizler için iyi geçmiştir.
Bitmiştir.
E, hepimiz için bitti o kesin. Herkes için iyi geçmiş olması mümkün değil ama hani iyisiyle kötüsüyle bir teraziye koyduğunuz zaman umuyorum e, terazide iyi taraf daha ağır basıyordur. iki bin dokuz herkes için çok daha iyi geçsin. E, mutlu olun, aşk dolu geçsin, savaş olmasın diyeceğim artık bu çok klişe kalacak. Çünkü dünyada savaş olmaması e, acaba mümkün olacak mı merak ediyorum. Ama en azından aza indirelim. E, Bush'suz bir sene olacak, onu biliyoruz en azından.
Hı hı.
Dolayısıyla e, biraz daha az savaşsız bir dönem belki de ya da yıkıntıları toplayabilmek için çabalanacak bir sene olabilir.
Değil mi?
E, herkes için iyi geçsin iki bin dokuz. Umarım e, hep beraber çok güzel bir sene geçiririz.
Peki biz de e, Aslı'yı ağırlamaktan çok memnun olduk bugün. Gerçekten kendimin de çok dinlediğim ve her zaman takip ettiğim.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Rica ederim, estağfurullah.
<laughs>
Mutlaka Starson'da ilerleyen aylarda kendisini bir kez daha konuk alacağız. Eğer kendi işleri olabilir, bir, bir takım özel işler olabilir.
İnşallah.
O yüzden hani müsaade istedim. Pardon, ben çok konuştum. O yüzden Irmak ve Ayhan. Oh, öpücüklere bak nasıl öptüm. Ha, güzel.
Hoşça kalın.
Irmak ve Ayhan. Sizlere topu atıyoruz biz buradan. Aslı'dan. Bugünlük bu kadar arkadaşlar bizden. Hadi bakalım. Ne yapıyorsunuz orada? Hadi bakalım ne, ne var? Hı?
iki bin sekizden iki bin dokuza geçerken teşekkürler ediyoruz. Aslı da bizi yalnız bırakmadı. Starzone'dan Onur misafir oldu ve yeniden buradayız Irmak'cığım. Ne diyorsun şu elli video ile ilgili olarak çok güzel bir şekilde gidiyoruz değil mi?
Süper. Bu şarkı senden kime?
Aa, bu şarkı benden kim olsun? Şarkının tam içeriğini bilmiyorum. Acaba listede hangi parça var ama sürpriz olsun.
Sürpriz.
Sürprizi de içimden geçen insana göndereyim istersen.
Böyle e, kaçamak cevaplar yok.
Aa, ı, aa, e, şöyle yapalım.
Öğreneceğim. Ben öğreneceğim birazdan kime gönderdiğini.
İyi o zaman. Arkadaşlar söz sizde. Parça iyi çıkarsa sevdiğim insana, kötü çıkarsa <clears throat> hiç isim bile vermiyorum. <laughs> Görüşürüz.
Ex.
Evet Ayhan ve Irmak, iki bin sekizin en iyi elli videosunun geri sayımında ilk üçteyiz. üç numarada Katy Perry var. Bildiğiniz gibi iki bin sekizin en iyi çıkış yapan sanatçılarından biri Katy Perry ve I Kissed a Girl'le sizlerle birlikte Number One T V ekranlarında.